Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kurutulmuş domateslerden de kahvaltılık sos yapmaya ne dersiniz? Bunun için kurutulmuş domateslerimizi bir kaba alalım. Üzerine sıcak su koyup bir on on beş dakika kadar bekletelim. Suyunu iyice süzelim arkadaşlar. Üzerine soğuk su da ilave edebiliriz. Daha sonra iyice süzmek şartıyla. Bir kaba zeytinyağı, kekik, e, domates kuruları tuzsuzsa tuz ilave ediyoruz. Sarımsak doğrayıp karıştıralım ve kuruları içerisinde karıştırıp bir kavanoza basalım arkadaşlar. Umarım beğendiniz arkadaşlar bu güzel sosumuzu. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Hayırlı, sağlıklı, bereketli güzel günler diliyorum.